Sayın seyirciler, yarın saat yedide Günaydın Türkiye programını sunacağız. Akşam yayınımız saat on beşte öğleden sonra programı ile başlayacak. Ardından haberler, Ne Nedir Nasıldır programı ve küçük seyircilerimize yönelik Az Gittik Uz Gittik programını seyredebilirsiniz. Akşamın getirdikleri programından sonra dizi film Altın Kızlar gelecek ekranlarınıza. Haberler ve hava durumu saat yirmide. Sürekli film eğer yarın olursa birinci bölümüyle gelecek ekranlarınıza. Ben Bilirim adlı yarışma programını dizi film Dedektiflik Bürosu takip edecek. Dünya Tekvando Şampiyonası'ndan görüntülerle devam edecek olan yayınımız haberlerle sona erecek. İyi geceler diliyoruz, hoşça kalın. Saat bir yirmi dokuz.